Bir.
Hadi bir, iki, üç. Dikkat et arkadaşlara, dikkat et. Bekle. Bir, iki, üç. Dikkat et arkadaşa. O, dikkat et. Çok güzel. Gömülmüş. Acaba kim varmış orada? Biri var ama topların içinde kayboldu. Huu. Aa, Emirhan nerede Emirhan? Emirhan neredeymiş? Emirhan öldü mü kaldı? Emirhan. Yardım edeyim mi? <laughs> Hadi at topu. At. Aferin. Şimdi bir, iki, üç. Atla. Aferin. <laughs> Masal. Oradan bay bay yap.
Bay bay. Bay bir yere gittim.
Nereye?
Sana göstereceğim.
Hadi birlikte. Aa, bak bence bir fikrim var. Hadi gizli geçide gidelim.
Tamam.
Hadi bakalım. Neye?
Orada.
Hadi bakalım.
Tamam, çık oradan, çık çık çık.
Uhu! Hadi bakalım. Bu kaydırak çok güzelmiş. Tamam. Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Bekle ama ben gelene kadar bekle. Evet.
Aa.
<laughs> Orası da bir kaydırak da kaç O beş mi o? on üçte kayabilirsin.
Anneannem nerede?
Onlar dışarıda bekliyor bizi şurada.
Nasıl ya?
Şurada oturaklarda. Evet.
İyi bir dakika.
Emirhancığım, hani biz şuralardan çıkacaktık?
Emirhan gel lan buraya, hilleler konuşuyor.
Oradan çıkamazsın ki.
Ben çıkarım.
Dur şimdi.
Lütfen.
Aa gel kaydırakları da alalım.
Gel gel, gizli geçitten geçerek çıkalım, birlikte çıkalım. Ben de çıkacağım seninle, hadi gel. Bekle bir daha. Bay bay.